Değerli Kadıköylüler, sevgili gençler, Cumhuriyetimizin kuruluş münasebetiyle her yıl yaptığımız meşale yakma törenine hoş geldiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 29 Ekim 1923 tarihinde Türk milletinin karakterine ve adaletlerine en uygun olan idare Cumhuriyet idaresidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras ve vazgeçilmez bir değerdir. Bizler de yaşamımız, geliştirdiğimiz politika ve projelerle bu kıymetli vazgeçilmez hazinenin bekçileri, yılmaz savunucuları olmaya devam edeceğiz. Atatürk'ün hedef olarak gösterdiği çağdaş, uygar ülke olma yolunda zaman zaman engeller, ihanetler ve saldırılarla karşılaşsak, laik, demokratik, cumhuriyet, aydınlık bir Türkiye için gece gündüz demeden çalışan, dişiyle tırnağıyla mücadele eden Cumhuriyet çocuklarının varlığı umudumuzu taçlandırıp gücümüze güç katıyor.
Alkışların daha yoğun olması gerektiğini düşünüyoruz.
Pardon, pardon hanımefendi. Hocam.